Burak, sen şovmen misin? Fenerbahçe seçimlere gidiyor. Siz kendinizi çok mu beğeniyorsunuz acaba? Sizce şampiyon kim olur acaba bu sene? Sen kendinin çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyor musun? Siz iyi bir gurme olduğunuzu düşünüyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz acaba seçimlerle ilgili olarak? Mert Fırat'ın hayalinde nasıl bir kadın var? Nusret hakkında ne düşünüyorsunuz acaba? Herkese merhaba, ben Kenan Taş. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugün size çok önemli bir konu olacak. Çok önemli bir konuğum olacak. Bugün sizinle bir vakfı tanıştıracağım. Biraz daha böyle bir gündemin keşmekeşinden sıyrılıp sizle bir vakıf konuşacağız. Semra Enver Yücel Vakfı'nı anlatacağız size. Tam bir yıl oldu vakıf kurulalı. Bir yıl önce Hüseyin Yücel ve Begüm Yücel tarafından kuruldu. Çok önemli bir sloganları var. Bir çocuktan umut yaratmak diye. O sebeple ben Hüseyin Yücel'i konuk etmek istedim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Geldi. Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ne var ne yok?
İyilik Hüseyin Bey, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Biz de iyiyiz. Konuğum var dedin. Hem konuğun hem arkadaşınım tabii bu arada. Bunu da belirtmek lazım.
Evet. Evet, daha resmi oluyoruz. Sağ olsun kendisi çok sevdiğimiz, saydığımız bir arkadaşımız da aynı zamanda.
Sağ olun. Aynen. Teşekkür ederim.
Türkiye'nin de en önemli eğitim kurumlarının başında bulunuyor. Hüseyin Bey, SEY Vakfı'nın hikayesini anlatır mısınız? Nasıl başladı? Nereden çıktı bu fikir?
SEY Vakfı'nın hikayesi aslında bizi bilen bilir, sen de gayet iyi biliyorsun. Bizim sırf işimiz eğitim öğretimle. İşte anaokulundan üniversiteye kadar sadece Türkiye'de değil, dünyanın birkaç ülkesinde dahil, Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de birçok eğitim kuruluşumuz var ve eğitim dışında herhangi bir sektörde faaliyet göstermiyoruz. Bundan dolayı sadece bize de değil, eğitim alanında faaliyet gösteren insanlara da dahil olmak üzere bir sürü talep geliyor. Eşten, dosttan, akrabadan talep geliyor, sosyal medyadan talep geliyor. Bir şekilde bize ulaşmaya çalışıyorlar ve bir şekilde ulaşıyorlar ve nasıl söyleyeyim, eğer ekonomik anlamda dezavantajlılarsa burs istiyorlar, işte farklı farklı talepler oluyor. Yine bundan tam bir sene önce ben direkt vakfın kuruluş öyküsünü çok somut olarak anlatacağım. Bir sene önce Ordu'da bir anneden mail geldi. Çok kısa ve net yazmıştı. Ben ev hanımıyım. Çocuğum da 5. sınıfa geçecek. Babası şu an bir ilaç şirketinde 3200 TL yanlış hatırlamıyorsam öyle bir maaşla çalışıyor. Eğitim öğretiminin önemini ben çok biliyorum. Ben bu çocuğu bir şekilde sizin okullarınızda okutmam lazım. Ordu'daki Bahçeşehir Koleji'ne vermem lazım. Ama ve lakin durumum bu. Hayatta da veremiyorum. Tabii biz hemen Aksiyona geçtik ve ulaştık anneye. Hakikaten anlattığı gibi hakikaten çok bilinçli bir aile ve çocuğumuzu okula aldık. Ama tam o noktada benimle birazcık beynime çark etti. Şöyle çark etti. Çünkü birazcık da haksızlık yapıyoruz. Çünkü o anne tamam bilinçli bir şekilde bilgisayar bulmuş ya da bilgisayarı var, internete bağlanmış, mail atmış, bana ulaşmış. Ama böyle binlerce çocuk var, binlerce aile var ve biz sadece kendimize ulaşabilene bu imkanı tanıyorsak aslına bakarsanız bunu birazcık daha yaygınlaştırmamız gerektiğine ben çok inandım. Yine keza her zaman ben bunu söylüyordum. Kendi kızımdan çok fazla örnek veriyorum. Herkesin çocuğunu öncelikle Allah bağışlasın. Şu an 2. sınıfa gidiyor. 4 yaşından itibaren anaokuluna devam ediyor. Çift dilli eğitim alıyor. 18-20 kişilik sınıflarda eğitim alıyor. Ve çok muhtemelen ortaokulu bitirince çok iyi bir liseye devam edecek. Liseyi bitirince çok iyi bir üniversiteye girecek. Akabinde de hayata atılacak. Ve muhtemelen yaşıtlarına göre, muhtemelen değil, yaşıtlarına göre 1-0, 2-0, 3-0 önde başlayacak. Bu benim kızım çok zeki olduğundan dolayı mı böyle olacak? Hiçbir alakası yok. Herkesin çocuğu gibi benim çocuğum da normal bir çocuk. Ben ona bu imkanları verebiliyorum diye bu bir zincirleme reaksiyonla anaokulundan ilköğretime, ilköğretimden ortaöğretime, oradan da yüksek öğretime böyle bir zincirleme reaksiyonda karşı karşıya kalıyoruz. Ama sırf maddi imkansızlıktan ötürü bunu sağlayamayanlar var. İşte buna da zaten biz genel anlamda, makro anlamda eğitimde fırsat eşitliği diyoruz. Ama tabii ki benim kurmuş olduğum, bizim kurmuş olduğumuz vakıfla bu eğitimde fırsat eşitliğini sağlamamız, topyekün sağlamamız hiçbir mümkünatı yok. Ama hiçbir şey yapmamaktan en azından bir çocuğa, iki çocuğa ulaşmak da her zaman yerindedir diye düşünüyorum. Bu eğitimdeki fırsat eşitliği öncelikle devletlerin tabii ki asli görevi. Ama hem içinde bulunduğumuz sektör gereği iş anlamında hem de demin verdiğim örneklerden dolayı böyle bir şeye start verdik.
Evet.
Vakfımızın ilk ismi aslında Enver Yücel Vakfı'ydı. Bunu da kardeşim Begüm önermişti, bu projeyi bir vakıf haline getirelim dediği zaman. Daha sonra bunu babama götürdüğüm zaman sadece Enver Yücel olmaz dedi, başına annenizi de ekleyin dedi. Semra Enver Yücel Vakfı bu şekilde doğmuş oldu Kenan Bey.
Evet, bir yılda neler yaptınız Hüseyin Bey? Yaklaşık bir yıl oldu. Sosyal medyada da bayağı aktif görüyorum. Bayağı çalışmaları var. İzmir depreminde keza vakıf çalışmalar yürüttü.
Evet.
Neler yaptınız acaba? Biraz anlatabilir misiniz?
Birazcık şanssızlığımız şeye de denk geldi. Pandemiye denk geldi. Aslında pandemi biraz bizi öteledi bu vakfın lansmanı için. Ama herkes gibi biz de o zamanlar Nisan-Mayıs aylarında bu muhtemelen yaza girerken bitecek, okullar başlarken bitecek havasındaydık. Hiçbir şekilde bitmedi ama biz de beklemeyelim dedik ve start verdik.
Tabii 3 tane temel konuda vakıf ciddi çalışmalar yaptı. Bir, öncelikle çok fazla anne babaya ve çocuğa ulaştı. Bahçeşehir Üniversitesi'nin desteğiyle beraber hizmet içi eğitimler, anne baba okulları gibi binlerce anne babamıza, çocuğumuza ulaştık. Diğer taraftan biliyorsunuz şu an pandemiyle beraber uzaktan eğitim sürecine girdik ve maalesef bazı bölgelerimizde, dezavantajlı bölgelerimizde gerek köy okullarımızda gerekse de köy hanelerinde birçok çocuğun internete erişimi olmadığından dolayı, daha doğrusu da belki internete erişimleri var ama herhangi bir bilgisayarları olmadığından dolayı uzaktan eğitimi eksik alıyorlardı diyeyim. Çünkü aynı zamanda televizyondan da EBA TV vardı ama eksik alıyorlardı. Tam anlamıyla almıyorlardı. Bu anlamda 1000'e yakın, hatta 1000'e aşkın çocuğumuza diyeyim, çeşitli dezavantajlı bölgelerde bilgisayar hediye ettik. Bu anlamda da bu uzaktan eğitim sürecine bir katkı sağlamış olduk. Yine asıl amacımız olan bir çocuğumuzu elinden tutup ona eğitim hayatı boyunca %100 eğitim bursu vermek anlamında da 75 çocuğumuzu tespit ettik ve onlara evlerinin, mahallelerinin, ilçelerinin en yakın olduğu yerdeki özel okulda %100 eğitim bursu sağladık.
Evet. Neye göre burs veriyorsunuz?
Depremle ilgili de evet, deprem hiç beklenmeyen bir şeydi. Tekrardan geçmiş olsun. Vakıf olmamızdan mütevellit hemen oraya da müdahale edelim dedik. Orada da yine birçok çocuğumuza ulaştık. Enkazda yaralanan, enkazda sağ kurtulan. Onlara da yine bu uzaktan eğitim sürecinde tüm desteklerimizi verdik, maddi manevi.
Evet. Şimdi burs verirken belli kriterler oluyor. Sizin kriteriniz ne?
Evet.
Neye göre çocuklara burs veriyorsunuz acaba?
Biz vakfı kurarken en büyük hayalimiz buydu zaten. Hiçbir kritere, hiçbir sınava bağlı kalmayacağız. Şu an belki kamuoyunda özel okul anlamında insanlar işte para veriyor, okuyor vesaire. Negatif o anlamda bir algı olabilir ama ben burada sırf kendi özel okullarım adına değil, bütün özel, özel okullar adına şunu söyleyebilirim öncelikle. Eğer bir çocuk başarılıysa, sınavdan geçer not alıyorsa ve gelecek vaat ediyorsa ve maddi durumu da yeterli değilse sadece kendi okullarımız değil ama ben kendi okullarım adına burada vaatte de bulunabilirim. Her türlü %100 kapımız açık. Ama diğer tüm özel okullarda bu tip öğrencilere kapısını açıktır. Bu tip öğrenciler bir şekilde kurtarıyor, bu tip öğrenciler bir şekilde yırtıyor diyelim. Ama ve lakin bu tip öğrenciler genelde ne zaman tespit ediliyor? 6. sınıfta, 7. sınıfta, 8. sınıfta ya da lise 2'de, lise 3'te, lise 4'te.
Oraya gelene kadar bir geçiş dönemi var. Nereden baksanız 6-7 yıllık. Biz dedik ki zaten herhangi bir sınav yapmak da mümkün değil. Öğrenciyi anaokulundan ya da ilköğretim 1. sınıftan alacağız. Bunu 8. sınıfa kadar taşıyacağız ve hiçbir kritere, hiçbir ön görüşmeye, hiçbir sınava bağlı tabi tutmayacağız. Buradaki tek temel kriter şu, iki tane temel kriter var. Birincisi anne ya da babanın ya da ikisi beraber asgari ücretle geçiniyor olmaları ya da işsiz olmaları, yani tamamıyla ailenin mali kriteri. İkincisi de çocuğun anaokulunda ya da ilköğretim birinci sınıfa başlıyor olması. Başka hiçbir kriter yok.
Evet. Evet. 125 diye bir rakam gördüm ama biraz az değil mi Hüseyin Bey?
Geçen sene 75'ti, bu sene 125 Kenan Bey. Bizim elimizden bu kadar geliyor. İnşallah vakfımız birkaç sene sonunda dışarıdan da bağış kabul etmeye başlayınca bu rakamı 2023 yılında 10.000 sayısına değil tabii ki 1000 sayısına ulaştırmak istiyoruz. Akabinde 10.000 sayısına inşallah ilerleyen yıllarda hep beraber çıkarız. Ama demin de ifade ettiğim üzere bu rakam az ama bu rakamı arttırabilmemiz için vakıf yeterli değil. Vakıf sadece bir ne derler ona, bilinirlik, bir farkındalık yaratacaktır. Bu rakamın asıl artabilmesi, bunu ben geçen haftalarda Hürriyet gazetesinde Nuran Çakmakçı hanımefendi bir köşe yazısıyla alakalı konuk olarak almıştı. Orada ben anlatmıştım. Şu an özel okulların %63 kontenjanı sırası boş. Buralar çok rahat bir şekilde mevcut devlet okuluna gidenlerle çok rahat dolabilir. Sadece düzenleme yapmak gerekir. Nasıl 2002 yılında özel sağlık sisteminde yaptığımız gibi şu an parası olan özel hastaneye gidiyor diyebilir miyiz? Tabii ki diyemeyiz. Öyle bir algı çoktan yıkıldı. Ama özel okullar için parası olmayan özel okula gidebilir mi diye bir soru sorun kamuoyuna, hayatta gidemezlerler. Bu tamamıyla politika.
Evet. Siz peki neden özellikle burs kısmında çocuklara yönelik daha anaokulu sırasında veriyorsunuz acaba? Onun bir özel sebebi var mı? Örneğin üniversite bursları vesaire olacak mı vakıfta? Ya da başka şekilde bursları çeşitlendirmeyi düşünüyor musunuz?
Bursları şöyle tabii ki ilk çıkış noktamız şuydu. Anaokulu ve birinci sınıftan alıyoruz. 8. sınıftan ortaokulu bitirinceye kadar mezun ediyoruz. Ve burada da okul bursu derken onu da biraz açayım. Okulun eğitim öğretim ücreti, yemek ücreti, kırtasiye ücreti, servis ücreti, kıyafet ücreti, A'dan Z'ye bir yıl boyunca eğitim hayatlarıyla alakalı bir çocuğun doğan ya da doğabilecek tüm masraflarını karşılıyoruz. Buradaki temel amacımız demin söylediğim üzere herhangi bir şekilde sınav yapmak istemiyoruz. Herhangi bir şekilde çocuğu tarama çalışmasına sokmak istemiyoruz. Çünkü temel ama Temel söylemimiz, temel inancımız şu. Zaten her çocuk eşit doğuyor. Her çocuk Allah korusun herhangi bir sağlık problemi yoksa 4 yaşında, 5 yaşında herkes zaten eşit. Sadece biz eşit değiliz. Onların ebeveynleri eşit değil. Onlara sağlanan imkanlar doğrultusunda bu çocuklar büyüyor. Ondan dolayı da bu küçük yaşta aldık. Tabii ki en büyük hayalimiz şu olacak vakıfta. Şu an biz yanlış hatırlamıyorsam 14-15 ilde çocuklarımıza işte Van'da, Kayseri'de, İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da oralarda çocuklarımıza ulaştık. Bu sene de muhtemelen bir 15-20 yeni şehir daha ekleneceğini ben tahmin ediyorum. Ama ileride SEY Vakfı'nın bir tane okulunu kurmak istiyoruz. Normalde bağış yapanlar nasıl bağış yapıyor? İşte gidiyor Tokat'ta bir okul yaptırdım diyor. Sivas'ta bir okul yaptırdım diyor. Burada biz tam tersinden gideceğiz. Diyeceğiz ki devlete ya da direkt kendimiz yapacağız. Bize bir tane köy okulunu verin. Ben burayı özel okul yapıyorum ama tamamıyla ücretsiz özel okul yapıyorum. Atıyorum buranın kontenjanı 500 olacak. Tüm giderleri normal bir özel okul şeklinde işleyecek. Öğretmenleri o şekilde maaş alacak. Devletten tek ricamız herhangi bir kira ödememek olacak. İçerideki bütün öğrenciler burslu olacak. Bunun yaygınlaştırılmasını planlıyoruz. Tabii yaygınlaştırılmadan önce ilk okulu açmak, yani ilk kampüsü kurmak, SEY Vakfı'nın ilk kampüsünü kurmak en büyük hayalimiz. Akabinde bu muhtemelen sirayet edecektir. Üniversite tarafına gidecektir. Yurt dışında eğitim öğretim görmek isteyen çocuklarımıza burs yardımı olarak devam edecektir. Ama yine söylüyorum, temel amacımız en dipteki çocuğumuza ulaşmak. 4 yaşındaki, 5 yaşındaki.
Hüseyin Bey, siz röportajlarınızda sürekli eğitimde fırsat eşitliği meselesine dem vuruyorsunuz da siz aynı zamanda da bir özel okul yöneticisisiniz.
Evet.
Bu nasıl oluyor bu süreç? Biraz bir ironi olmuyor mu acaba?
Hangi süreç?
<laughs> Eğitimde fırsat eşitliğini savunmanız.
Eğitimde fırsat eşitliğinin tek çaresi herkesin sandığının aksine özel okullardır. Demin de bir örnek verdim. 2001 yılına gidin. AK Parti'nin iktidara geldiği ilk yıla gidin. O zamanki özel sağlık sistemini bir inceleyin. İşte bugün ya da 5 sene, 5 sene önceki özel sağlık sistemini bir inceleyin. Buradaki yapılan iş o kadar basit bir iş oldu ki. Devlet hastanesi de benim, özel hastanede benim. İkisinde de doktor çalışıyor. İkisinde de kalp ameliyatı, ne bileyim böbrek ameliyatının maliyeti aynı. Peki ben niye o zaman parası olan vatandaşım sadece devlet özel hastaneye gidebilirken parasız olanlar devlet hastanesine gidiyor diye bir mantık olamaz. İkisinde de giderin aynı çünkü devletin ve ortadan kaldırdılar bu sistemi. Özel okul ve devlet okulunda da aynı şey. Devlet okulunda da bir çocuğun gideri belli, özel okulda da bir çocuğun gideri belli. Özel okulda, devlet okulu da devletin zaten, ülkenin. Önemli olan bunu Paylaştırmak. Yani fırsat eşitliği dediğimiz şey o zaten. Şu an ne yapılıyor? Aslında ücretsiz eğitim diye bir şeyden bahsediliyor mesela. Ücretsiz eğitim diye bir şey yok. Ücretsiz eğitim diye bir şey olamaz zaten. Ücretsiz ekmek su yokken ücretsiz eğitim nasıl olsun? İnsanın entelektüel seviyesini geliştiren bir hizmet zaten ücretsiz olamaz. Ama buradaki soru şu. Kaynaklar kimin eliyle harcanacak? Şu an biz devlet eliyle harcıyoruz. %92 oranında devlet okulları var. %8 oranında özel okullar var. Biz de diyoruz ki aynen sağlık sektöründe de yapılmışı var. Tekrardan Amerika'yı da keşfetmeye gerek yok. Birleştirin bunları. %70 boş kontenjan var. Yapılacak iş çok basit. Şu an Milli Eğitim Bakanlığı tüm özel okulları diyor ki %3 burslu öğrenci okutmak zorundasınız diyor. Bu %3 oranına %25'e çıkaracak. %25 burslu öğrenci okutmak zorundasınız diyecek. Ne olacak haliyle? Öğrenci buraya kayacak. İstihdam buraya kayacak. Devlet okullarındaki yük azalacak. Peki özel okullar bu yükü nasıl sağlayacak, kaldıracak? Onlar için yapılacak ekstra istihdam öğretmenin giderini devlet karşılayacak. Çünkü devlet zaten devlet okulunda karşılıyor bunu. Özele gittiği zaman da özelde karşılayacak. Ne olacak sonuç olarak günün sonunda? Devlet okulundaki sınıf mevcutu 40'tan 30'a düşecek. Özel okuldaki 15'ten 20'ye çıkacak. Sistemler karışacak. Her çocuğun da bir kere gelişimi için de iyi bir şey olacak. Herkes karma bir eğitimde gelir düzeyine bakılmaksızın okuyacak.
Evet. Çok teşekkür ederim. Özellikle ben bir de birkaç tane de Beşiktaş'la ilgili soru sormak istiyorum.
Evet.
Nasıl gidiyor takım? Ne düşünüyorsunuz takımla ilgili?
Harika gidiyor. Resmen bir hayal içinde devam ediyoruz. Herkesin son güne kadar hep şüphesi vardı ama zannediyorum ki son Hatay maçından sonra artık %90 şampiyonuz diye, %95 şampiyonuz diye bakıyoruz. Çok acilen artık şampiyonluk işini bırakıp Şampiyonlar Ligi'nde gruptan nasıl çıkarız? Buna göre hangi transferleri yapmalıyız? Nokta atışı hangi transferler yapmalıyız? Buna bakmamız lazım. Sergen Hoca ile acayip bir sinerji oluştu. Bunu korumamız lazım. Ama tabii bir de şey de var. Burası Türkiye, hiç belli olmuyor. Biz bir şampiyonluğu alalım hele önce bir. Ondan sonra gerisi kolay diye geliyor.
Evet, şampiyonluktan sonra daha önce de biliyorum Kagawa transferinde bizzat önemli rol oynamıştınız.
Evet.
Herhalde bir Beşiktaş'a transfer sözü olur mu? Bu programda açıklayalım.
Transfer sözü ben bilmem ama bir şampiyon olalım hayırlısıyla. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde direkt gruplara kalıyoruz benim bildiğim. Gruptan çıkmakla alakalı ama senin aracılığınla söyleyeyim, bizzat görüşeceğim. Hem yönetimle görüşeceğim hem hocayla görüşeceğim. Böyle istedikleri de zorlandıkları bir transferde nasıl katkı verebilirim diye Bizzat görüşeceğim bu yazın.
Evet, son bir soru Hüseyin Bey. Sizin başkanlık hayaliniz var mı? Tüm Beşiktaşların olduğu gibi herkesin bir gün tribünde olan, takıma tutkuyla bağlanan herkesin Beşiktaş'a bir katkı sunma hayali vardır. Siz bir ara yönetimde de yer almıştınız. Önümüzdeki günlerde Hüseyin Bey'i, Hüseyin Yücel'i başkan olarak, başkan adayı olarak görebilecek miyiz?
Evet.
Sizin böyle bir idealiniz, hayaliniz ya da fikriniz var mı?
Böyle bir hayalim demeyelim de çünkü daha çok şu soruyu soruyorlar. Beşiktaş başkanı olmak ister misin? Hoşuna gider mi? Vesaire gibi şeyler soruyorlar. Tabii ki hoşuma gider. Tabii ki çok büyük gurur duyarım. Tabii ki en büyük hayallerimden biri gerçekleşmiş olur. Ama böyle bir hayalim var mı bugün için? Yani bunun için bir efor sarf ediyor muyum? Bir şey yapıyor muyum? Yapmıyorum. Onun yerine, çünkü işlerimiz, güçlerimiz de çok yoğun. Sen de çok iyi biliyorsun. Geçmiş yönetime, Fikret Orman yönetimine ben hem bir dönem içinde bulundum, hem çoğu dönemde dışında bulundum. Hep destek verdim. Yine Ahmet Nur Çebi Başkan'a sürekli destek veriyorum. Sürekli yönetime destek veriyorum. Hem sponsorluklarla olsun futbol takımında, hem de diğer amatör branşlardaki basketbol vesaire olsun. Oralarda desteklerimiz devam ediyor. Takım yeter ki böyle gitsin. Biz buradan da mutluyuz. İçeriden de mutlu oluruz. Hiç fark etmez. Desteğimiz devam edecek ama başkanlık vesaire işleri, o işler hep kısmet.
Sayın Hüseyin Yücel, çok teşekkür ederim. Özellikle SEY Vakfı ile ilgili yaptığınız çalışmaları yakından takip ediyoruz.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. Vesile oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, işte görüyorsunuz bugün daha böyle bir sivil toplum alanında çalışan, eğitim alanında çalışan bir ismi konuk ettik. Vakıflar çok önemli diye düşünüyorum. Türkiye'de çok çok önemli vakıflar var. SEY Vakfı da bunlardan biri olma yolunda ilerliyor. Umarım Türkiye'nin en önemli vakıflarından biri haline gelir. Sayın Hüseyin Yücel'e çok teşekkür ediyorum programıma katkı sağladığı için. Önümüzdeki günlerde yeniden yepyeni konuklarla görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna tuşlamayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın videolara ve beğenmeyi unutmayın. Yepyeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burak, sen şovmen misin? Fenerbahçe seçimlere gidiyor. Siz kendinizi çok mu beğeniyorsunuz acaba? Sizce şampiyon kim olur acaba bu sene? Sen kendini çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyor musun? Siz iyi bir gurme olduğunuzu düşünüyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz acaba seçimlerle ilgili olarak? Mert Fırat'ın hayalinde nasıl bir kadın var? Nusret hakkında ne düşünüyorsunuz acaba?